Hanımlar beyler, Uykusuzlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Çok genç sanatçılar yeni üretimleriyle bizlerle beraber, bir de çok yaşlı sanatçılar var. Fatih Ürek gibi ve Sayın Nuray Sayarı var. O da seçimlerden önce en doğru tahmini yapan ya da doğru tahmini yapıp bu tahmini açıklamaya cesaret eden bir <laughs> astroloğumuz. Efendim siz de müsaade ederseniz en yaşlı olarak ben hanımefendiden başlamak istiyorum.
Estağfurullah.
Şimdi siz ne dediniz? Bir şey değişmeyecek dediniz.
Hiçbir şey değişmeyecek dedim.
Peki. Bu ses tonunuzu çok beğeniyorum ben size. Hükmeden bir ses tonunuz var.
Benim.
Evet, hiçbir şey değişmeyecek dedim. Böyle çat, evet, çat böyle koyuyorsunuz ve tamam, bitti.
Dikte. Dikte değil mi?
İşimi çok iyi yapıyorum.
Evet, hayır, sizin bir de kişiliğiniz var.
Gördüğümü doğruca söylüyorum.
Yani işinizde tabii ki, işinizde.
Tabii ki.
Şey, işimizi, işinizi iyi yapıyorum derken ne yapıyorsunuz? Gökyüzüne uçuyorsunuz falan, ha, inceliyorsunuz.
İnceliyorum, inceliyorum.
Peki, evet.
Geceleri hep gökyüzündeyim, sabahları aşağıya iniyorum. <laughs>
Peki, yıldızları yer değiştiriyorsunuz. Onun böyle şey, o onun o işte şeyi e, Jüpiter'i onun aksına sokuyorsun.
Tabii tabii. Keşke öyle bir şey olsa.
Öbür tarafı onun şeyini alıyorsun.
Ah ah, keşke öyle bir gücüm olsa.
E, e, Merkür retrosunu biraz it.
Plüto'yu kimlere sokardım, Satürn'ü kimlere sokardım.
Onlar kötü gezegendi, kötü yıldızlar değil mi?
Evet.
Öğreten, yıpratan, Satürn bir öpsün. <laughs>
Evet.
Mars.
Aa, Mars tokatlar ama çok şey kazandırır.
Evet. E bak bir de cilveli anlatıyor. <laughs> Evet, cilveli anlatıyor bir de.
Biz beraber çalıştık.
Çok arkadaşım, eski
Evet.
Çok iyi
Evet.
arkadaşım çok.
dostuz.
Mesela bizim de sürekli konuğumuz olan e, Hande Kazanova. Mesela o da biraz şey anlatıyor. O da bir kendine fazla ciddiyet e, vermiş. Belki kurumsal da fazla çalıştığı için falan. O da böyle e, mesela o da bildi e, seçimlerde e, ne olacağını filan.
Hı hı. Hande'yi çok severim.
Fakat o sırada herkes muhalefet bir yükseldiği için böyle tamam oluyor falan filan, acık kaldı filan derken e, o söylemek istemedi o zaman.
Tabii ki. Şimdi ee, ben linç yedim.
Ama siz linç yediniz biraz. Evet.
Kesinlikle linç yedim. Ama doğruyu söylemek durumundayım. Ben bu işi yapıyorsam artısıyla eksisiyle, hatta oğlum beni aradı. Anne dedi, galiba yanılacaksın. Anket sonuçları öyle göstermiyor dedi. Yavrum ben o zaman astrolojiyi bırakacağım. Sistem beni yanıltıyor demek ki. Doğrusu buysa bu. Ee, yanlış olsa yanlış derim. Dolayısıyla ben işimi doğru yaptığıma inanıyorum ve söyledim.
Şey, Nuray'cığım yıldızlara göre mi baktın?
Tabii yıldızlara göre baktım ama benim şu farkım var.
Yıldızlar mı işaret verdi sana?
Benim bir de çok güçlü sezgilerim var.
Medya, bilmez miyim bana bunu?
Yani e, ben duru görü yeteneğine sahibim.
Duru görü.
Sadece astrolog değilim. Biraz cadıyım.
Hmm.
<laughs> İtiraf ediyor. <laughs>
Birkaç yüzyıl önce kızı yakacaktı.
Ya değil mi, değil mi kazıklarda?
Hem
<laughs>
Tabii tabii.
böyle bir öngörüler var, yıldızlarla uğraşmaklar falan falan.
Öyleyim ama ben ben M R gibiyim.
Seni orta çağda çatır çatır yakarlar.
E, bir e, orta çağda e, yaşadığım süreçte karma, karmaya göre, karmaya göre zaten hep yakılarak ölmüşüm.
Ha bir de yaşadın. Hmm.
Ateşten çok korkarım o yüzden.
Allah Allah.
Tabii.
Bu kızla bir tatile çık. Mesela ben Fatih'le tatile çıkmak istiyorum.
Ama senelerden beri.
Yıllardır, yıllardır söylerim.
Yıllar.
Fatih, ben sen neredeysen ben oraya gelmek istiyorum. İşte sen akşam e, şarkılarını söylersin filan, ben dinlenirim otelde.
İşin garibi de ben gittiğim yerlerde Okan'ı arıyorum ben.
Ondan sonra... Evet, yani hakikaten müthiş arkadaş Fatih.
<laughs> Yani var mı
Yani bu kadar, bu kadar diyorsun ki bu işte bunca yılın, bunca yılın koşturması, hala koşturma devam ediyor.
Öyle öyle can.
Ondan sonra işte koşuyor gidiyor. Orada şimdi Bodrum'dan geldi koşa koşa bu özel program çekimi için filan falan. Bu kadar yorulan, didinen adam biraz huysuz olur değil mi?
Hı hı.
Biraz şey olur değil mi? Hayır, müthiş.
Yok, Fatih hep pozitif enerji.
Ve de çok Fatih, Fatih'te de şu vardır. Fatih beraberliğinde sessizliğin kesinlikle ağır gelmediği, e, konuşmak zorunda olmadığın, methetmek zorunda olmadığın bir sanatçı.
Hı hı. Hı hı.
Bazı sanatçının da stresi o kadar üzerine yük, yüklenir ki aman dersin, ay ne güzel sen her şeyini ne güzel yapmışsın. Ay oran ne güzel, buran ne güzel, ay son şarkı ne güzel falan. Fatih'le hiç öyle zorunluluklar yok.
Hiç olmadı.
Fatih'i kızdıramadığın için kızarsın.
Olabilir.
Tabii kesinlikle. Fatih'i sinir edemezsin.
Bir de çok ciddidir. Bir de çok ciddidir yani.
Çok eski tanırım. Bir duruşu vardır, nettir.
Bu şen şakrak haller ondan sonra da baya böyle akıl ve mantık küpü bir adam buluyorsun kulise girdiğin anda.
Öyle, öyle.
Ama şey hocam Okan'cığım bak yıllar içinde tanışıyoruz da şey yaptı. Sonra bu beni biraz tabii daha yalnızlaştırıyor.
Evet.
Ama çok da mutsuz değilim bu konuda. Hiç şey mutsuz değilim.
E kaliteli yalnızlık yaşıyorsun.
E, kendi kendime yaşayabilme, kendi kendime yete, yetebilme özellikleri taşımaya başladım.
Yetebilme.
Dünyanın halinden, etrafın halinden. <laughs> Hepsi Koç burcuyum bu arada biliyor Nuray.
Ben de Koç burcuyum.
Biliyorum, biliyorum.
Koça koçum ben.
İkimiz. Ben de koça koçum.
Ay ba.
Hep, tabii.
Ben de koç, yükselenim de koç.
Yedinci ev terazi.
Evet.
Hep huzur isterim der ama
Bizim zamanımız ama.
Ben ben doğum tarihine göre de şeyim, ejderhayım.
kendinde tabii.
Ejderha. <laughs> Ejderhayım.
Siz ejderha olamazsınız.
O da ejderhayım altmış dört
Ben yılan galiba.
Ha, şey olarak.
yıl olarak. Ejder,
Yok ama e,
Çocuklar dehşet içinde.
ejderhayım. Ee, ondan sonra bu çocuklarla da sonra birileri konuşsun programda.
Dehşet içinde değil mi?
Onlar, onlarla da birisi meşgul olur. Peki.
kıyamam.
Peki şimdi devam ediyoruz. Nuray Hanım'dan bayağı yaşlısınız. bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlusunuz.
Hayır değilim, yalan yazmışlar. <laughs> Bir yaş, bir yetmiş iki doğumluyum ben.
yetmiş iki doğumlusunuz.
Evet, otuz bir Ocak yetmiş iki.
Çok büyük bir hata oldu hakikaten.
Ama bir yaş bir yaş ya.
Yani bir yaş bir yaş hakikaten.
Allah Allah.
Yani ellinizi devirdiniz.
Evet, çok şükür.
Hiç öyle görünmüyor. Hiç öyle
Teşekkür ederim. E
Evet evet.
görünmüyor.
botokslar.
Botoks mu?
E tabii yaptırıyorum, yalan mı söyleyeyim?
Evet. Peki bu botoks geçmiyor mu da? Ya bir
Geçiyor.
E, geçiyor. sekiz dokuz ayda bir göz kenarlarınıza, kaş, kaz ayaklarınıza e, ve alnınıza yaptırıyorsunuz.
Kaz ayakları.
Çok kırışık biri değilim ama.
Şimdi sana da sormak istiyorum,
Çok
Evet.
sana da sormak istiyorum.
kırışık biri değilim.
Bu kaz ayağını birisi uydurmuş. Birisi uydurmuş.
Evet ben o ben doğru söylüyorsun.
Ya kimsenin bu kaz ayağıyla ilişki... Mesela birisi uydurmuş. Ya demiş şuraları, ben söyledim. Şuralarım şuralarım. Nereleri nereleri? Buraları buraları. E ne anlamadım, ne var orada? Ha filan ne var? Kaz ayağı kaz ayağı kaz ayağı. Ne böyle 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 filan. Ondan sonra e peki o neymiş o? Aa falan. Birisi bunu uydurdu.
Herkes orasına şey yaptırıyor.
Ama şu da var, kazaya demişken hadi botoks yaptırıyoruz da ben profesyonel spor yapıyorum.
Hı.
Her gün on üç on dört kilometre yol yürüyorum.
Bu mu profesyonel spor?
Hayır, yıllardır da pilates yapıyorum.
O da mı profesyonel?
Profesyonel tabii ki.
Kesinlikle bu profesyonel değil.
<laughs> Ama P T ile çalışıyorum.
Profesyonel spor dediğin adam disk atıyor, gülle atıyor. Yapıyor.
Yaptım, boksta yaptım.
Boks da mı yaptın?
Tabii ki yaptım.
Çok.
Özel hocalarla çalıştım.
Eyvah diyorum Nuray.
Yani ben adama evire çevire, evire çevire.
Peki. Dur bak bu, bak bu evet. Bu Nuray'ın hakikaten e, şimdi daha yeni bir röportajınız.
Ha.
Hemen okuyorum e, Haziran ayı içerisinde. Diyor ki Nuray e, e, bir programa katılıyor.
Fakir adam mı?
Diyor ki hayır, benim için aşk bitti. Bak kendi ses tonuyla söylemiştir. <laughs> Benim için aşk bitti. İleride hayatımda biri olursa bile evimde prensesler gibi yaşayarak bir su bile vermeyeceğim.
Evet, zıkkımın kökünü yesin dedim.
Zaten aynen öyle diyor. Zıkkımın kökünü yesin. Niye ona yemek yapacağım? Nuray Sayarı gibi bir markayla hayat kuracak.
Evet, bitti.
İşte budur.
Şimdi yalan mı söyleyeyim, oyun mu oynayayım? Ben elli yaşından sonra evleneceksem sonradan bulmuş bir parayı bulmuş bir adam istemem. Parası olsun, pulu olsun, katı olsun, yatı olsun.
Ha.
Ee, bana prenses gibi davransın. Ee, çay bile vermeyeceğim eline.
O şimdi, şimdi katı olan, yatı olan, şusu olan, busu olan adamlarda hiç iş yok şimdi.
Öyle mi?
Şimdi bunlar fena. Eskiden bunlar zarif adamlar vardı. Yani zarif adam aynı zamanda kat var filan.
Vardır yine, vardır. Vardır, vardır.
Şimdi zarif adam yok. Şimdi yani bir ayılamayla beraber olabilirsin, böyle bir
Evet.
İyi ki Türkiye, belki Türkiye'de olmayacak.
ayılama. Ama sen zaten kendini mi kaybettin bu programda anlamadım. Şimdi bir de şöyle şeyler söylüyorsun. <laughs> Birisi, birisi gaza getirmiş, çok iyisin çok iyisin diye. O da fıstık gibi güçlü bir kadınım.
Evet öyleyim, ayaklarımın üzerindeyim. Bir, yani ben şey anlamında söyledim. Ben mantık kadınıyım. Ben mıç mıç mıç.
Ya bu mantık kadını gibi gör, görünmüyor, kendini kaybetmişsin gibi görünüyor. Yani fıstık gibi güçlü kadınım, başarılı bir kadınım ve hiçbir erkeğin parasına <laughs> bak bundan okuyorum.
Sinirlenmişimdir, ağzımdan çıkan... E, öyleyim.
Parasına muhtaç değilim.
Değilim.
Uzaktan baktığımda ben de benimle olmak istemem.
E tabii çünkü ezik kadın seviyor erkekler.
Öyle mi?
Tabii güçsüz olacak, ezik olacak, ona muhtaç olacak.
Ben Okan için geçerli olduğunu düşünmüyorum onu.
Ben de geçerli değil. Ben sürekli azar işiten, dayak yiyen bir adamım.
Hayır, bakın.
<laughs> Yoksa sen değil.
Yani ben de hiç, ben böyle kendimi feda etmişim. L'homme à femme derler Fransızlar.
Ya ben şimdi, e, ben eski benle şu anki ben arasında fark var.
Yani kadınlara ait adam filan gibi.
Olmaz mı Nuray?
Feda ile kar elde etmiyorsun. Fedakarlıkla kar elde edemiyorsun.
Ha bravo, bak
Ama bir te-
Bak.
enteresan bir yer.
tecrübe yaşadı da ondan o.
Ha.
Ya o geçmiş konulara girmeyelim.
Öyle bir geçti anla. Çünkü çok bir şey olduğu için Nuray evet mevzular biliyor.
Biliyorsun, biliyorsun arkadaşım. Feda ile kar elde edemiyorsun.
Bu enteresan bir tespit ama söylediğim.
Öyle kitabım bile var bu konuda benim.
Feda ile kar elde edemiyorsun isimli kitap.
Elde edemezsin.
Yeni kitabın ismi Kadın İsterse Asla Yenilmez.
Asla yenilmez.
Sen bir coşmuşsun. iki bin yirmi birde başlamış bu kitabı bastıktan sonra.
<laughs>
Evet, ama bu çok güzel. Bu özgüvenli çatır çatır böyle.
Şükürler olsun.
O bir de bak bak bak.
Bastığım yeri titretirim.
Evet ha şeyi de bildim, seçim sonuçlarını da bildim. Yıldızlar da bende.
Evet. Şu saatten sonra, şu saatten sonra Allah istemedikten sonra bana hiçbir şey olmaz.
Merkür Retrosu bende, dağılın. Maşallah.
Ben tek başıma da hayatımı
Maşallah.
Gülben gibi oldu bu.
sürdürebilecek imkana
Ha?
Gülben gibi oldu.
sahibim. Kesinlikle tabii şirk koşmamak lazım.
Gülben gibi değil, Gülben'in serti.
Ha ama Gülben diyor bana unutmayın ki bana bir şey olmaz.
Gülben, Gülben, Gülben Nuray'ın kurabiyesi. Yani kurabiyesi dediğim daha böyle şeyli, şekerlemeli, unlu.
<laughs> Ama Nuray bildim bile hep böyleydi ama.
Hep ben, sen yıllardır
Böyleydi böyleydi.
Evet, evet.
tanıyorsun beni.
Nuray kırk günlükken zatürre ve havale geçirip öldü sanılarak morga kaldırılmış.
Tabii, içindeki günün keşke.
Sonradan ölmediği anlaşılmış.
Ha oradan bir şey var onda onda.
Tabii, ben kırk günlükken ee, zatüre deniyor ama verem olmuşum ben.
Hı. Ona.
O verem serüvenim benim e, büyük oğlumun hamileliğinde de gerçekleşti.
Ona.
Onda da vereme yakalandım. Ee, öldü diyorlar.
Ciğerlerdeki kavitadan değil mi o?
Evet, e, öldü diyorlar bebekken beni. Tabii o zaman e, yaşlı e, durumları yok annemin babamın. Belimize kadar kar var. İstanbul'dayız ama o zaman öyle kar yağıyormuş.
O zaman öyle karlar yağardı çocuklar.
Dolayısıyla e, kucağında koşa koşa bir e, devlet hastanesine yetiştiriyor. Başınız sağ olsun, ölmüş bebek diyorlar.
Vay canım ya.
Annemi ağlıyor, zırlıyor. Sonra benim tam morga bırakıyorlar, ellerim oynadığını hasta bakıcı görüyor.
Bir korkunç bir şey ya.
Tabii tekrar canlanıyorum, o günden sonra da Nuray Sayarı oluyorum.
İşte orada bir şey olmuş demek ki.
Havale geçirince, havaleli çocuklar normal olmuyor.
Evet. Ama orada Allah'ın sevgili kulusun yani.
Ben ama hep Allah'ın sevgili kuluyum. Rabbim bana dokuz can vermiş, kedi gibi.
Maşallah, maşallah.
Bir canım <laughs> gidiyor, bir canım kalıyor. <laughs> Hakikaten öyle.
Maşallah.
Kedi gibiyim.
Peki. Ee, bu Kahire'de astroloji eğitimi nasıl oluyor? Annen çünkü zaten.
Ee, anne tarafım olduğu gibi ama baba tarafım da benim e, dedem, daha doğrusu babamın babasının babası Kastamonu'da kör sadık olarak biliniyor.
Evet.
İnsanları dokunduğu anda düzeltiyor, şifacı hmm.
Şifacı.
ve o zamana göre yıldızname bakıyor.
Aa.
O çok büyük bir şey.
Tabii çok önemli bir müneccimmiş.
O derin bir şey, derin.
Ve biz bütün aile astroloğuz Okan Bey.
Ben, kardeşlerim hepsi astrolog. Hmm. Hepimiz. Ve şimdi Nuray Sayarı
El mi alıyorsunuz?
e, yani herhalde el
Öyle derler.
Aklıma geldi o da.
vermişiz birbirimize.
Öyle derler ha?
Genetik bence.
Benim aklıma gelmişti.
Büyük ihtimalle.
Acaba hani el vermek olur ya böyle, evet.
Ha, öyle derler ama doğru.
Genetik.
Bu e, şey o zaman onlar Sovyetler Birliği iken Rusların e, yaptırdığı çalışmalar vardı. Bu parapsikolojik e, yetenekleri araştırıp onları bir araya topluyorlardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar bilim insanları olabilir ya da sıradan insanlar falan. Bunlarla bayağı bir deneyler yapıyorlardı. Sonra o bitti.
Sonra Almanlar yaptı değil mi Okan onu?
E, yani yetmişler seksenler falan o zaman vardı.
Şimdi bitmedi. Aslında hala var, hala var.
Şimdi var mı bilmiyorum. Hı.
Gizli gizli, sinsi sinsi çalışıyorlar.
Hı. Peki. Ee, Fatih e, diyorsun ki çocuğum olsaydı çok baskıyla büyütürdüm.
Hı. Evet.
Kedim bile sözümden çıkmaz.
Evet.
Bu yani tabii çocuğun olmadığı için ne yaptığını bil, olmuyor yani ya bilemiyoruz ama kedim bile sözümden çıkmaz deyince burada hayvan severlere bir uyarıda bulunalım mı?
Vallahi öyleyim. Ya kendim
Ne demek kedim sözümden çıkmaz ya?
kedi değil köpek, köpeğim vardı benim. Yani ben şey kedi yazılmış ama yani kedileri çok severim, dokunamam ayrı mesele.
Peki niye kedim diyorsun? Ha, köpek. Ha.
O bir şey ama köpeğim var.
E köpekle, köpekle evet böyle bir şey komut iletişimi var köpekle.
Ben köpek besledim.
Kediyle yok.
Yani o köpek zaten hayvan anlıyor onu zaten. O ayrı mesele de gerçekten bana bu soruyu sordular bana.
Hı.
Çok da aşırı fazla titizim. Yani disiplinliyim.
Hı. Hı.
Onun küçük yapacağı yanlış beni herhalde deli eder diye korkuyorum.
Hı.
Dedim Allah'tan iyi ki çocuğum yok dedim.
Evet.
Yani onun için onu söyledim. Yani ben çok, herkes beni böyle çok large zanneder ama çok manyağım bir <laughs> ben kendime.
Evlat büyütmek. Emek, emek, çok büyük emek.
Yani manyak, aşırı aşırı titizim, mükemmeliyetçiyim.
Titiz, titiz olduğun için
Yani yanlış yapılmasını isterdim. Yani vah o çocuğa yani.
Hı.
Vah o çocuğa yani. Niye oynadın, niye kirlendin diyeceğim çocuğa. Onun içindir.
iyi ki olmamış. <laughs>
Ha, <laughs> hiç olmadı. Vah o çocuğa.
Ee, şeyde e, ama eski açıklaman senin, bugün olsa yapmazsın öyle bir açıklama.
Evet.
Diyorsun ki benim sırrım enerjim, yorgun olsam da oradaki insanları eğlendirip keyif aldırmam gerektiğini bilinçaltıma yerleştiriyorum.
Evet.
İnsanları alıyorum, sıkıyorum, silkeliyorum, öyle gidiyorlar. Bugün olsa bu iki kelimeyi e, kullanmazsın. Sıkıyorum ve silkeliyorum, biliyorsun öyle bir bir liderin e, silkelemekle ilgili bir e, değil mi sözü ne kadar yanlış duyuldu.
Doğru. Öyle söylemezdim. Aman evet. Evet.
Ya bugün olsa biz sıkıyorum ve
Ama sirkelemek neye göre? Stresini de atıyor anlamına.
Yani rahatlatmak.
Hani rahatlatmak, sirkelemek,
silkeliyorum bugün.
Ama bunu Okan şimdi diyor ki yani bir siyasi liderimizin e, böyle bir
sirkelenmek. Ha, ha evet.
Evet, bu yanlış duyuldu.
açıklaması yanlış anlaşıldı.
Yanlış duyuldu, doğru.
Ee, evet yani sıkıyorum ve silkeliyorum derken seyircimizle ilgili böyle bir şey imtina ederiz. Bu, bu çünkü iki bin yirmi
Şu an için evet.
Kelimeleri seçmek.
birde söylemiş.
Yine bence iyi kullanmışsınız.
Ama şimdi bile örneğin biz birbirimize bir şey olduğunda
L'yi koymak araya biraz kurtarmış.
Ben de seçiyorum.
sirkelen bir kendine gel deriz.
Biz artık silkelenmek, e, evet o zor bir kelime yani, evet.
<laughs> O kelimeyi kaldırıyoruz. Peki.
Evet, bazı Türkçe'de oluyor öyle şeyler ama yani biraz önce de anlattığım gibi böyle alıyorum, böyle sallıyorum, sallıyorum, atıyorum, boş rahatlatıyorum.
Evet. Ee, sanatçılarla ilgili, sanatçılar mesafeli oldukları sürece dostlar ama mıç mıç olunca Birbirlerinin kuyusunu kazıyorlar demiş, kazıyorlar demişsin. Mıç mıç siz kullanıyor musunuz aranızda mıç mıç diye bir şey?
Sık sık kullanırız.
Yapma ya.
Nerede
Mıç mıç.
Ben bu mıç mıç
kullanıyoruz ya?
Ben kullanırım.
eskide kaldı sandım.
Ben de
Ben kul...
Ya mesela hani
kullanıyorum. Yani ben kullanmıyorum da duyuyorum.
Mıç mıç olmak.
bir kafeye girersiniz işte iki sevgili çok mıç mıçlar ya böyle falan gibi
Ha var öyle bir şey.
Var evet.
eleştirir olur yani.
Eskiden kullanılıyor. Sen kullanıyor musun teyze?
Ben de şey... <laughs>
Evet.
Ben daha çok böyle hep öpüş kokuş.
He yani.
Öpüş kokuş mu diyorsun?
Ben de o anlamda kullanıyorum.
Öpüş kokuş. Genelde oğluma diyorum hadi öpüşelim kokuşalım diye.
Hayır bir de mıç mıç olmuşlar çok biraz, bir de tersi var onun çok artık şey o işte onun gibi yani yapış yapış artık large olmuş.
Şimdi bir de yapış yapış deniyor ona. Yapış yapış. Çok gereksiz yapış yapış. Evet, evet o anlamda.
Olumsuz anlamda.
Evet anladım evet.
Evet, olumsuz anlamda.
Peki sen şimdi bu e, en son televizyon e, moderatörlüğü programlarda Gelinim Mutfakta mı en son?
Evet evet.
Sonra ne oldu? Şimdi yok uzun süredir.
Şimdi yok birdenbire e, programdan ayrıldım ben.
Evet.
Yani <laughs> henüz ne olduğunu daha bilmiyorum.
Havale mi geldi?
Ee, evet.
Havale geldi.
<laughs> Evet.
Bir daralma oldu.
Şimdi e, sonraki anladım ki televizyona yani bu iş yaparsın diyen gerçekten burada sen de Okan'dır zaten yani böyle yapmış.
Hayır zaten yapardı zaten.
Prodüktörümdür, ilk prodüktörüm efendim kendisi.
Evet. T V, eski T V sekizde.
Ne güzel programdır.
Evet.
Evet ben çok...
Sevgili Sahrap Soysal buradan öpüyorum onu, çok özledim.
Ben de haftada bir gün sana çarşamba günleri senin tabii seninle beraberdim.
Geliyordu. Aa, Nuray da geliyordu, doğru söylüyor.
Evet, evet.
Nuray da geliyordu.
Orada orada bizim o günkü yönetim kuruluna e, anlatırken böyle bir e, öğle kuşağı programı yapılacak.
Evet.
Ama Fatih'i çok e, frapan, e, çok fazla şey e, buluyorlar filan.
Ama sadece Okan bunu savunan
Ondan sonra böyle konuşuyoruz. E, ama dedi e, işte o zaman işte e, Aydın, e, ondan sonra hmm.
vardı.
sen, e, ondan sonra birkaç isim işte bu isimleri e, sayıyorlar filan. Bu isimlere diyorlar e, Radyo Televizyon Üst Kurulu bir şey demez ama e, alttan alta ondan sonra o tarihte e, bunun olmaması için mesajlar gelir, ceza yeriz şuradan buradan falan filan bir şeyler. Ben de çok ısrar ettim.
Böyle bir enteresan.
Çok ısrar ettim. Hatta bunu bir şey yaptım yani. Bir va, va, benim oradaki varlığımla ilgili bir soru işaretine dönüşüyor dedim. Ben kesinlikle dedim bu yapılacak filan.
Yani eli, elini masaya koydu Okan.
Yani evet fena halde.
Evet.
Ondan sonra dedim ki peki dedim e, biraz e, Fatih'i biraz gayri ciddi gibi bir şey. Dedim çok ciddi bir kişi dedim, tanıyorum dedim. E, Hürriyet gazetesinde yemek yazarı, çok önemli dünyada e,
Çok tatlı ya.
Sahra.
listelenmiş ve kabul edilmiş e, Yemek kitapları var. Türkiye'de çok önemli bir araştırmacı bu konuda.
Yemekçi.
Bütün Anadolu'yu dolaşıyor filan. Biz tanıyoruz zaten Sahrap Hanım'ı filan dediler. Fatih'le dedim, Sahrap'ı dedim, dengeleyelim dedim. Çok dedim e, yüksek e, bir program olur falan, böyle bir denge. Fatih'e dedim ki Fatih sen de bu ilk günlerde filan böyle bir e, hani yani daha böyle bir siyah takım elbise, kravat falan filan.
Toparlandı daha sonra. <laughs>
Abi ilk program e, Fatih böyle böyle gran paça, böyle e, siyah beyaz gömlek, siyah takım elbise.
Evet. Tabii yelekler, ceketler giydim.
Ondan sonra şey e, kravat mıravat böyle <clears throat> şu vaziyette Fatih duruyor.
Tabii doğru.
Fakat Sahrap göbek atıyor.
Doğru. Ben durdum, Sahrap Hanım göbek atmaya başladı. Şarkı söylemeye başladı. <laughs>
Bizim bir de şöyle bir derdimiz olma. Yani artık tanınmamalıyız. Hı hı. Tanınmamalı. Yani bu doksanların doksanların insanları tanınıyorlar. Çünkü iki bin e, nerede yani en fazla iki bin onlara kadar herkes aynı anda aynı yere baktı.
Evet.
Şimdi aynı yere bakmıyor. Var bir sürü karmaşık frekans.
Ama sizler uzun yıllardır
İnanılmaz farklı.
Hayır şey mesela bir işte hep benim söylediğim bu doksanlar, bir de doksanlar, doksanlardan geriye gidildiğinde de Erol Evgin.
şöhretsiniz. Yani
Erol Evgin.
Hayır Erol Bey, kızım.
O bütün dünya tarafından tanınan e, bir insan. Yani e, yani e, Erol Evgin bak bu mesela bak bu kadar sanatçı ölüyor değil mi?
Ay, çok severim Erol Bey'i. <laughs>
Bu kadar sanatçı o ölüyor, bu ölüyor, şu ölüyor, bu ölüyor filan. Yani ama bu yakın tarihte mesela çok genç sanatçıyı da kaybettik.
Ya evet.
Çok üzücü. Ama herkes diyor, hadi bir şey var, ölmüş, öyle bakıyor. Şimdi de kedi fotoğrafı çıktı filan. Yani o kadar. Erol Evgin hazımsızlık çekse büyük haber olur. Çünkü ona yetmişlerden beri bakıyoruz beraber.
çok doğru.
doksanlardan beri bakıyoruz birbirine.
Maşallah.
O başka bir şey, evet.
Maşallah.
Yani şimdi iki bin onlardan sonrası abicim böyle böyle, böyle geçiyor.
Maşallah.
Z kuşağı tüketicinin dostu.
Yani canım Z kuşağı, en sevdiğim kuşak. Kuşaklar arasında hangi kuşak dersen
Artık Z'de kalmadı.
Yani, yani kalmadı.
Z. Z de, Z de artık alfalar geliyor.
Ben tabii ben işi gereği ben şöhretli biri değilim.
Evet.
Evet, çok popüler bir yazarım.
Şöhretlisin.
Çok tanınmış bir kadınım. Popülerliğini koruyan bir insanım. Örneğin bir gün bir yere gidiyorum, uçaktayım. Anne kız öndeler. Ee, anne kızına diyor ki o kadar üzülmüştüm ki ne kadar e, safmışım. Niye üzülüyorsam böyle yaptı.
Ne dedi?
Ay hiçbir şeye benzemiyormuş. Neye benzeyecektim? <laughs> Evet.
Senin hakkında mı?
Bak dedi, televizyonda göründükleri hale bak dedi. Hiç de bir şeye benzemiyormuş dedi. Kızını dürtüyor.
Öyle.
Kızı da kilolu maşallah.
Ben de şu onu sevmiyorum. Bir de böyle dürterler, onu sevmiyorum yani.
Kızcağız da şey diyor, kız diyor ki anne diyor ekranda göründüğü gibi değil, zayıf mı? Hiçbir şeye benzemiyor, üzülme diyor ama kız da toraman maşallah. <laughs> Kızına moral veriyor.
Ya bu konuda Zeki,
Bu çok acayip ya, hiçbir şeye
Ne kadar acıklı.
bu
benzemiyor ne ya?
Neye benzeyecektim?
yıllar önce ama Okan'cığım Zeki Müren'in başına gelmiş biliyor musun?
Neye benzeyecektim acaba?
Bilmiyorum efendim nedir?
Anlatabilir miyim acaba?
Lütfen anlatır mısınız?
Zeki Bey bir gün böyle yıllar önce bir seyahate giderken böyle giyinmiş, süslenmiş, herhalde konsere gidiyordu herhalde. Orada e, bir anne kız, küçük kız o zaman böyle yapmış. Anne ben bunu tanıyorum demiş. O da sus ay falan demiş.
Hmm.
Anne eskiden öyleydi. Ama anne ben bunu tanıyorum demiş.
Ay.
Şimdi konuşmam lazım. Çocuk herhalde böyle sekiz dokuz on yaşlarındaysa yok derken uçağa binmişler. Bu peki Zeki Müren önde oturmuş. Buna biraz arkada kalmışlar. Çocuk kendi kendini yemiş, <laughs> bitirmiş. Sonra gitmiş. Demiş ki gitmiş gitmiş. Tutmuş Zeki Müren'i çekiştirmiş. Teyze senin adın ne demiş.
<laughs> Ana.
Zeki Müren dönmüş. Hamiyet Yücesesi efendim demiş.
Ay. Ay çok güzel. Ay çok güzel.
Bu da <laughs>
Ama şimdi bunu da tabii değil mi gençlere anlatmak için Zeki Müren'in tarihinden başlayacak Hamiyet
çok Hamiyet Yüceses'i tanıyor musunuz?
Oo.
Var, tanı, bak tanımıyorlar.
Yüceses'ten.
Hamiyet Yücesesi.
İsmen biliyorum ben.
Siz nasıl tanımazsınız ya?
Aa.
İsmen.